Yüzlerce yıllık çeşmeler, muhteşem meydanlar, zengin süslemeli dini yapılar.
Hemen yanında antikacı, çok fazla antikacı mağaza var zaten.
Evet. Antikacılar Arezzo'yu turistler için çekici hale getiriyor ki hemen arkamda büyük bir turist kafilesi şu an. Palazzo Loggia'nın e, kemerli koridoru, ön cephesi Giorgio Vasari'nin muhteşem tasarımıyla turistleri kendine çeken bir saray binası. Altında yine Arezzo'ya e, uygun, karakterine uygun antikalar. Az önce Seda'nın da bahsettiği gibi burası tam bir antika cenneti. Antikacının kendisi antika bu arada. <laughs> Kapıya bakarsanız bir e, on üçüncü on dördüncü yüzyıl kapısı, çerçeveler o dönemden, içerisi de antikacı. Yine hazine gibi bir şehir bulduk. Tahmin etmiyorduk tabii gelirken bu kadar tarihi dokusu olduğunu, değerli olduğunu. Hani San Gimignano'yu biliyorduk, araştırmıştık, gelmiştik. Siena zaten bir dünya mirası ama Arezzo'da hiç aşağı kalır yanı yok.
Kapının önüne koydukları sandalyeler bile ayrı estetik.
No, per fortuna sua e di sua madre. Però entrerà in Però ora <laughs> e ora, e ora.
A breve.
Bu sefer koştur olmadı ya. Toskana bölümleri, Siena'yı ilk bölüm izlediniz. Daha sonra San Gimignano, daha sonra da şimdi Toskana Üzüm Vadileri ve Arezzo izliyorsunuz. Biz çok keyif aldık Seda'yla gerçekten. Özel zevk olarak da çok zevk aldığımız bir bölge oldu burası.
Bazen sadece şehir o zevki vermiyor aslında. Şehrin güzelliği, doğası, havası değil sadece o e, zevki veren. O an orada hissedilen huzur e, o şehri çok güzel kılıyor. Biraz da huzuru yakaladığınız o an çok güzel kılıyor şehri.
Yani sadece şehir tarihi ve önemli yapıları var diye değil.
Değil, hayır.
Bütün coğrafyanın e, bir huzuru var Toskana'da, bir keyfi var, bir bir sakinliği var.
Evet.
O İtalya'nın hızlı, kaba koşturma, e, kuzeyini bilirsiniz, pek methetmeyiz biz hani e, yukarılarını.
Hı hı. Turistik yapı çok fazladır, e, tarihi yapı çok fazladır, mimarisi çok önemlidir ama Sürekli bir böyle e, seyyar satıcı vardır.
Evet, e, evet.
Sürekli bir çantanızı kollamak zorundasınızdır. Her yerde işte bilet gişeleri, onların önünde saatlerce sıralar. Biraz fazla e, ben burayı geziyorum hissiyle gezersiniz ama Toskana'da öyle değil.
Toskana hiç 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 öyle değil.
Toskana'da
Ağır bir ağır bir yaşam var. Akan bir yaşam.
evet, sanki böyle yazlık bir tatile gitmişsiniz de onun keyfini çıkarıyormuşsunuz havasını da hisset.
Zaman ağır akıyor. Evet. Aynen.